Misafirin ve anne babanın çocuklarına duası. Anne ve baba insanın dünyaya gelmesine vesile olan en değerli varlıklardır. Yaratılmışlar içerisinde insana en yakın olan da, insan üzerinde en çok hakkı bulunan da anne ve babasıdır. İnsan dünyaya geldiğinde tabii ihtiyaçlarını karşılamaktan bile acizdir. Bakıma, himayeye, sevgiye, ilgiye ve şefkate muhtaçtır. Anne baba bu küçük yavruya bakar, onun her türlü ihtiyaçlarını karşılar, kendi hayatını dahi tehlikeye atarak onu korur, himaye eder, büyütür. Anne ve baba karşılık beklemeden sever, hiçbir çıkar gözetmeden verir. Çocuklarını yetiştirirken her türlü sıkıntıya göğüs gerer. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin üç dua vardır ki bunların kabul olunacağında şüphe yoktur. Bunlar mazlumun duası, misafirin duası ve anne babanın çocuklarına olan duasıdır. Müjdesi gereğince anne babalarına en güzel şekilde davranmak, onların rıza ve dualarını almaktır. Hadis-i şerifte geçen bir diğer makbul dua ise misafir duasıdır. Bizlere düşen ise bu makbul duaları almak, misafiri, anne babamızı hoşnut etmektir. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.